Merhaba arkadaşlar. Bu başarı hikayesinde Ankara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden bir konuğumuz var. Sevgili Ömer Doğan'la beraberiz. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ömer ikinci mezun yılında Ankara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini kazandı. iki bin yirmide yetmiş bin sıralama yapıyor. iki bin yirmi birde kırk üç bine çekiyor. Yine mezuna kalıyor. Ve bu yıl yani iki bin yirmi iki Y K S'de HAM'da on altı bin yüz otuz dört, yerleştirmede de on yedi bin sekiz yüz yirmi birinci olarak bilgisayar mühendisliği öğrencisi olmaya hak kazanıyor sevgili arkadaşlar. Ben netlerini sizinle paylaşayım. T Y T'de otuz ikiye sekiz Türkçe, on sekize iki sosyal, otuz yediye bir matematik, on dörde altı fen yapmış arkadaşımız. A Y T'de otuz beşe üç matematik, fiziği fullemiş, kimyayı on ikiye bir yapmış, biyolojide on bire iki yapmış sevgili arkadaşlar. Netleri toplamamışız ama siz bu netlerden sanırım toplayabilirsiniz. O B P'si seksen dokuz. Bu O B P ve netlerle de az önce söylediğim gibi on altı bin ham, on yedi bin sekiz yüz yirmi birde yerleştirme sıralaması var. Ömer, öncelikle çok teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Sağ olun hocam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii sorulacak ilk şey sevgili mezunlara, mesela yetmiş bin nasıl oldu? kırk üç bine nasıl geldi? Yani süreç nasıldı?
Hı hı.
Seni çok mu yıprattı? Bekliyor muydun? Görünce neler hissettin? Bunları bir anlatır mısın öncelikle?
Hocam ilk başta iki bin yirmide girdik zaten. iki bin yirmide ben Elazığ Cemil Meriç Fen Lisesi mezunuyum. O zaman deprem olmuştu. Depremden sonra ben komple saldım. Hani deprem, pandemi derken dünyanın sonu geldi zannettim.
Yani hayatta başka şeyler de var.
<laughs> Hocam dünyanın sonu geldi zannettim.
<laughs> Geçmiş olsun.
Hani iki bin on iki filmi vardı, izlediyseniz.
Aynen, aynen. Evet, izledim. Çok iyi.
Öyle bir şey oldu zannettim. İki ay hiç çalışmadım. Son ay bir çalıştım sonrasında biraz toparlamak için. Sınava çıktım. Hani sınavdan çıkınca direkt dedim babama hani mezuna kaldım dedim. Bu olmuyor zaten, bu kadar geldi. Tamam dediler, hani sıkıntı yok dediler. Sonrasında kafaya koydum. Yani çalışacağım dedim, çalıştım. Ama biraz yanlış çalışmışım işte, yanlış yöntemlerle ama bayağı çalıştım. Hani bayağı kendimi soyutlamıştım etraftan, sınıftaki arkadaşlarımdan falan. O zaman dershaneye de gittim, sınıfa, e, derslere de girdim. Ama işte yanlış yöntemlerden dolayı kırk üç bin oldu. Ondan sonra sene başında dedim ki Bekir Hoca ile ben gideceğim bu sefer. En başında Eylül'de sizi aradım hocam. Sizle bir görüşmüştük. Siz de şey dediniz bana. Ya kardeşim sen yapmışsın ama hani oğlum bu kadar çalışmışsın. kırk üç binlik çalışmışsın dediniz. Ondan sonra sizle birlikte devam ettim. Bu şekilde bu sonuca ulaştım.
Peki, ee, ne zaman başladın çalışmaya iki bin yirmi iki için? Startı ne zaman verdin?
yirmi iki için mi?
Evet.
Hocam Eylül'de başladım sanırım. Eylül bir.
Eylül'de başladım. Bizimle beraber Bekosistem'de.
Aynen.
Peki e, şimdi şunu soracağım. Yanlış çalıştım dedin ya.
Hı hı.
Hani bu yanlış çalışmaları bir anlatır mısın bize? Neydi mesela yanlış?
Hocam en başında şöyle denemeden denemeye çalıştım. Şimdi bizim e, dershanelerde o şekilde ya sınıf atlama değil de her hafta deneme yapılıyor ya.
Sınıf atlama şeyi mi var? Hı hı.
İşte rehber hocalarımız o şekilde kontrol ediyor, şey yapıyorlar falan. Hani ben denemeden denemeye çalışıyordum. Baktım hani o şekilde olmuyor. Onu bıraktım. Başka bir şekilde geçtim. Kendim işte bir çalışma sistemi oluşturmaya çalıştım. Olmadı. Sizi yarım yamalak izliyordum o dönemde. Yine olmadı böyle. Yani parça parça hiç boza boza ilerledim.
Yani bir standardım yoktu diyorsun.
Standardım olmadı.
Yani belli bir planlama üzerinde gitmiyordum.
Evet.
Anladım. Peki iki bin yirmi ikiye çalışırken hani e, sonuçta yetmiş bin bence kötü bir skor değil. kırk bin de kötü bir skor değil, kırk üç bin.
Hı hı.
Yani burada bir altyapı olduğu çok belli.
Evet.
Ha, onun üstüne koymayı yirmi iki yılında başardın. iki bin yirmi ikiye çalışırken başardın.
Hı hı.
Farklı olarak ne yaptın mesela?
iki bin yirmi iki yılı için. Hocam bazı şeyleri atlamayı öğrendim. Hani bazı konulara yani mesela iki bin yirmi bire hazırlanırken sürekli işte bu olmadı buna tekrardan döneyim.
Mesela.
Bu olmadı.
He, hep başa sarıyordun.
Aynen hep başa sarıyordum sürekli. Ben Ocak ayında falan böyle T Y T'yi baştan almaya başlamıştım falan. O şekilde olunca yerimde saymaya başladı işte bir süre sonra gitmedi, ilerlemedi dersler. iki bin yirmi ikide bazı şeyleri atlamayı öğrendim. Bazı şeylerin üzerine çizmeyi, hani bu geçti zaten şeklinde devam, yapıp devam etmeyi öğrendim. O şekilde devam ettim. iki bin yirmide, iki bin yirmi ikide güzel bir şey, yani çalışma sistemini oturtmuştum.
Aynen. Peki iki bin yirmi ikiye çalışırken sen en çok geliştiren şeyin ne olduğunu düşünüyorsun? Çalışmanın, kaynağın. Ne dersin bu konuda?
Hocam kaynak değil de bence çalışma sistemi. Hani kaynağın çok bir öneminin olmadığını gördüm yani. Hepsi aşağı yukarı aynı.
Aynen, hep çözüyorduk zaten.
Hepsi çözdüğümüz sorular aşağı yukarı aynı. Ben bayağı şeyde e, çalışma sistemi beni bayağı ilerletti, bayağı geliştirdi. Bir dönem şeylere de bakmıştım. Hani başka ülkelerde nasıl soruyorlar. İşte Hindistan'ın, işte Singapur'un falan sorularına bakmıştım. Onlara biraz farklı soruları gördüm. Hani çal- onlardan çok çalışmadım ama bakmak amacıyla baktım. Oralarda biraz tuhaf sorular vardı bizden farklı olarak.
Müfredatımız farklı çünkü, evet.
Evet, bizden farklıydı.
Ya mesela şey var, hani bu e, İMAT sınavı var. İtalya'da tıp okumak için girilen sınav. Mesela orada mesela ki biyoloji sorularını incelediğiniz zaman arkadaşlar, ha yüzde seksen bizim müfredatla aynı ama yüzde yirmilik bir fark var mesela.
Evet, onun
O yüzde yirmiyi de hissediyorsunuz.
hı hı. E, şu soruların içine saklıyorlar biraz.
Kazanımlarda görüyorsunuz.
Evet,
Evet, onu hissedebiliyorsunuz. Peki şimdi ikinci mezun yılında kazandın. Mezunluk da hani öyle kolay bir süreç de değil.
tabii.
İnsanda hani inişler oluyor, çıkışlar oluyor.
Hı hı.
Sen böyle çok düştüğün, umutsuzluğa kapıldığın anlar illaki olmuştur.
Nasıl çıktın, nasıl kurtuldun ya da hiç öyle bir an yaşamadım hocam, ben kafaya koymuştum mu diyorsun?
Hocam ilk, ilk sene işte ilk mezun yılında çıkamadım. Çıkamadığım için böyle oldu.
Böyle oldu, aynen.
İkinci mezun senemde hani bakıyordum ya ilerleyemiyor. Siz şey diyordunuz, ya, geçecek burası, atlanacak falan diyordunuz. O şekilde hani ben de Bekir Hoca diyorsa bir de bildiği vardır <laughs> şeklinde.
Ay yavrum, çok teşekkür ederim ya. Yani arkadaşlar bunları duymak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, çok çok önemli. Çok önemli. Yani işte bir yerlere takılıp kaldığında neler olduğunu, buraya atlamayı başardığında neler olduğunu.
Evet.
Hani bu senede mesela bütün konuşmalarında yürümek zorundayız diyorum ya, ilerlemek zorundayız. Yani olduğumuz yerde sayamayız. Sürekli geriye dönemeyiz. Sürekli tekrar ederek yol alamayız. Hep bunları söylüyorum. İşte bunların bir karşılığının olduğunu görmek de beni çok mutlu ediyor. Peki Ömer, özel bir şey soracağım burada sana.
Buyurun hocam.
A Y T'de on dörde sıfır fiziği nasıl açıklıyorsun? Çok güzel yani.
Hocam çalıştım ya hani şey öbürlerine çalıştım da hocam fizik fizik bana kolay geliyordu yani şey olarak.
Yani öbürlerine de çalıştın da mesela hani kimyada bir yanlışım var, biyolojide iki yanlışım var. Özel bir ilgim de vardı diyorsun öyle mi?
Özel bir ilgiden ziyade kolay geliyordu artık çalıştığım için <laughs> yapabiliyordum.
Yapabiliyordum yani. <laughs> Ama yani şeydir yani mesela matematik
Matematik beni çok zorladı hocam. Yani iki sene boyunca ilk başta.
ama gene iyi yapmışsın. Yani otuz yediye bir T Y T var. otuz beşe üç A Y T var. Hani zorlamasına rağmen bence çok çok iyi yapmışsın. Hani burada en kötü yaptığın T Y T fen.
Evet.
Yani on dörde altı. Bunu yani ne bileyim hani en azından bir sosyal kadar on sekize iki yapılabilirdi ya.
Evet, olsaydı iyi olurdu.
Öyle düşünüyorum. Sınav anı nasıldı peki?
Hocam bu sene sınav anında hiçbir sıkıntım yoktu. Yani girdim ve çıktım ben, başka hiçbir şey olmadı.
Ya öyle bir heyecan, şey, stres.
Yok, hiçbir şey yoktu hocam.
Rahattım diyorsun yani.
Rahattım. Yani zaten sınava T Y T'ye girdim. T Y T baktım güzel geçti yani şey olarak e, güzel geçtiğini hissettim. Dedim ki tamam, A Y T'de bu şekilde gidip çalışmışım, karşılığını almaya başladım yani hissettim. Sıkıntı yok dedim.
Aynen. Peki bir şey soracağım. Ee, şimdi bilgisayar mühendisliği yazarken evdekiler demedi mi niye tıp yazmıyorsun diye?
Hocam sene başı <laughs> ben beni o yüzden biraz mezuna bıraktırdılar. As yani bıraktırdılar derken ben bıraktım zaten, ben fen lisesi mezunu olduğum için hep e, tıp yön, yönelimli oluyor. Öyle olunca ben ilk sene zaten bıraktım. İkinci sene baktım tıp gelmedi. Biraz yazmıştım şeyler gideyim falan yaptım ama son akşam sildim o tercihleri de. Sene başında dedim ki ben mühendislik yazacağım. Hatta bilgisayar mühendisliği yazacağım. Ailemle de anlaştım hani tamam dediler. Ama bir sene sonu işte tercih dönemi gelince annem biraz şey yaptı.
<laughs> Kıyamam.
Hani tıp yazsam mı falan yaptı.
Oğlum tıp mı yazsan acaba? Ya çünkü bu hep yaşanıyor bak.
Biraz yaptı da.
Yani bu sadece sizin ailede olan bir şey değil. Bunu bildiğim için özellikle de sordum.
Evet hocam. Hı hı.
Ama var olsunlar yani. Ben hep şunu söylüyorum. Tamam doğrular var, gerçekler var.
Evet.
Şimdi işte onlar ülke gerçeklerini görüyorlar. Diyorlar ki yani garanti. Tıp hem bir de prestijli bir meslek. Öyle düşünüyorlar. Ama doğru olan da öğrencinin Kendi isteği. Ya bunu e, anlaşabilmek, burada bir hemfikir olabilmek bence çok önemli. O yüzden de buradan hani ailene kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim.
Teşekkürler. Hocam zaten biz beraber izliyorduk aslında sizden beraber takip ediyorduk.
Öyle mi?
Onlar da şey yapıyordu. Hani dediler ya
Bence beni izledikleri için biraz bilgisayar mühendisliğine razı oldular.
evet o, evet biraz öyle.
Yoksa arkadaşlar yani burada şimdi Ömer'le konuşmadan önce anlattım da hani herkes duysun. Mesela ben Ege Bilgisayar'a gittim. Oradaki e, Bekosistemli arkadaşlarınızla tanıştım. Onlarla da başarı hikayesi çekeceğiz. Yemeğe gidiyorduk. Bir öğle yemeği yiyelim diye. Arkamızdan biri bağırıyor. Bekir hocam, Bekir hocam. Döndüm. Ya ben tanımıyorum tabii. Yine bizi takip eden öğrencilerden biri. Bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıftaymış. Hocam dedi konuşmayı çok istiyorum ama ben gitmek zorundayım. Nereye? Ben dedi çalışıyorum hocam dedi. Haftada iki gün Denizbank'ta çalışıyorum dedi. Evden, uzaktan çalışıyorum. Ya çok mutlu oldum. Yani ben bunu bilgisayar mühendisliği tercihi yaptırırken de söylüyordum. Halen daha söylüyorum. Yani ne bileyim şu an gerçekten kariyerini kendi elleriyle geliştirebileceği en güzel alanlardan bir tanesi. Ve hani siz daha okulu bitirmeden iş gelip sizi bir şekilde buluyor. Ben öyle düşünüyorum. Peki Ankara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü nasıl Ömer? Seni bulmuşken hani şu an tabii yeni olduğu için çok da bir şeyin yoktur ama e, kampüsü nasıl?
Hı hı.
İşte Ankara'nın dışında olduğunu biliyorum.
Evet.
Zorlanıyor musunuz? Çünkü tercih edecek arkadaşların olacak. Bu senenin sonunda dönüp bu videoyu izleyen bir sürü insan olacak. Ne diyorsun bu konuda?
Hocam ya genel olarak bak baktığım zaman güzel bir ortam var ama şimdi Gölbaşı'ndayız. Gölbaşı şehire biraz uzak.
Şehirden uzak.
Hani en erken gelebildiğimiz ulaş, ulaşım olarak bir saat oluyor yani en erken. O yan, o yönden biraz sıkıntı yaşıyoruz. Onun dışında hocalarımız yani şimdilik iyiler. Birazcık e, zorluyor bir hocamız var.
Yani zorlayacak. Bir, bir hocamız değil, bütün hocalarınız zamanı...
E, büyük ihtimalle hepsi zorlayacak hocalarımızın.
E şimdi ama şöyle, yani lisans eğitimi öyle lise eğitimine benzemez.
Evet.
Lisans eğitiminde sen bu işi öğreniyorsun.
Evet hocam yani hep bize bırakıyorlar. Yani bayağı başta da söyledi hocamız, dedi ki siz kariyeriniz şu andan itibaren başlamıştır dedi.
Hı hı.
Hani ona göre çalışın artık dedi. Bizi baştan uyardı bayağı. Onun dışında okulda kulüplerimiz var hocam. Ee, işte çeşitli I triple E'di, Huawei e, Student Developer Kulübü falan var. Ee, o kulüpler şu an geçen geçtiğimiz senelerde yine etkinlikler yapmışlar ama pandemiden dolayı biraz şey yapmışlar.
Hı hı.
Ee, bu, bu seneler canlandırmayı düşünüyorlar.
Bu sene canlandıracaksınız oraları.
Arkadaşlarımız var.
Ya siz de bu işin içine gireceksiniz artık.
Onlar biz de hocam biz de üye, ben de üyeyim zaten.
Yani düşünüyorlar derken yani her... <laughs> Çok güzel.
Birkaç kulüpte üyeyim.
Çok güzel.
İşte biraz canlandıracağız hocam. Biraz eksiğimiz var o yönden hani şey olarak.
Yani ben şöyle, Bağıra bağıra söyledim, iki yüz bine kadar neresi gelirse gelsin ben bilgisayar mühendisliği ya da yazılım mühendisliği yazıp gideceğim. Giderdim dedim. Ve bir sürü arkadaşınız da yazdı. Bugün mesela Ankara'ya geldim, uğrayamadım ama Ostim Teknik'te okuyan arkadaşlarınız da var.
Hı hı.
Ben süreç içerisinde ya mesela Ömer'le de konuşuruz. Hani nasıl, memnun musun, iyi ki gelmiş misin sorularını soracağım. Henüz çok erken olduğu için bu konuya çok fazla girmiyorum. Ama bu bölümlerin nasıl olduğunu gerçekten e, arkadaşlarınızın duygu ve düşüncelerini de ilerleyen dönemde yine hatta onların kampüsünde sizlerle paylaşmayı çok çok istiyorum ve önemsiyorum. Peki sevgili Ömer, iki bin yirmi üçte sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen onlara neler söylerdin, neler önerirdin?
Hocam biraz eee, şöyle söyleyeyim. Bekir Hoca ne diyorsa doğrudur ya. Yani <laughs> biraz hocam ama yani e, yalan değil hocam.
Ya bunu hep söylüyorlar da ben
Ben gerçekten bunu fark ettim. Çünkü ben sizi daha öncesinde de e, izliyordum. Ben on birinci sınıftan beri takip ediyordum sizi ama o zamanlar çok hani takmıyordum açıkçası.
takmıyordum. <laughs>
<laughs> Çok şey yapmıyordum. İşin ciddiyetini hani şeyden sonra fark ettim. İki defa mezuna kaldıktan sonra dedim ya Bekir Hocam'ın bir bildiği var.
Var. Oradan gidelim dedim.
Aynen.
Ömer çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok güzel bir hikaye oldu. Ee, sana bundan sonraki tüm hayatında sağlıklı ve başarılı bir ömür diliyorum.
Sağ olun hocam.
Umarım her şey gönlünce olur. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.